tarikatına sahba ve hayrı fi Elhamdülillah ala dini İslam. İslam dinine bize Allah İslam yarattığı için Allah'a hamdü senalar olsun. Çünkü Peygamber Efendimiz'in hürmetine din olduğu gibi hiç değişmeden aynı şekilde devam ediyor. Bundan önce gelen insanlar kendi dinlerini, İslam dinini gene değiştirdiler. Kendi kafalarına göre hoşlarına nasıl gidiyorsa dinle alakası olmayan şeyleri yaptılar. Her şey Bozdular, her şeyi e, sahte yaptılar. Onun için Müslüman olan yaptığı ibadetler, yaptığı şeyler Allah Azze ve Celle emrettiği gibidir. Ötekiler her dediğimiz gibi hiçbir şeyleri doğru yok. Hiçbir her şeyi kendi kafalarına göre e, kitap bir değiştirdiler, bozdular. Hiç dinin alakası olmayan şeyleri koydular. Hatta kendi ağızlarından bile derler bu Hz. E, İsa'nın doğduğu gün 24 Aralık diyorlar. ondan alakası yok. Başka bir zamanda doğmuş, başka bir vakitte doğmuş. O zamanı 24 Aralık olarak şey olan şey bu putperestlikten kalma şey. Onu da koydular. Ne kadar putperestlikten şey varsa bu Hristiyanlığa koydular dinden de Halbuki ya alakası olmayan şeydir. Onun için insanlar bir şey yapıyoruz derler Hiç bir faydası olmayan, kıymeti olmayan şeyler yaparlar. Allah'a şükürse işte onun için İslam olan, İslam'a giren insan o Allah'ın lütfuna erişmiş insandır. Her yaptığı şey ona hayırdır, ona sevaptır ona ecr Ahirette ona verilecek makamları o yaptığı şeylerle olacak inşallah. Ama tek türlü bir şey yapıyoruz diye yılbaşı kutluyoruz, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Onların zaten böyle bir dertleri yok sevap kazanalım, Allah Azze ve Celle'nin rızasını kazanalım diye bir dertler yok. Onun için yaptıkları boş işler, zararlı işler. Allah muhafaza etsin. Allah bu yoldan bize erci versin inşallah. O doğru yolda olduğumuz için inşallah. Allah Allah şükürler olsun. Şükür yapmak lazım yani boş yere yoruldu boş yere hayatını harcama harcayan çoktur inşallah onlardan olmaz onlara da hidayet olsun inşallah onlara tevfik el fatiha